En son biber örneği vereyim, sonra sorunuz varsa alayım, yoksa arayayım. Şimdi arkadaşlar, biber örneğinde çok dikkatli bir şey çekeceğim size. Bütün sır orada çünkü yöntemin. Biber örneğinde biber Aşurlardan evvel yapılmış bir Amerikan patenti. Şimdi biber örneğinde sizin bir probleminiz var. Dolma biber problemi diyelim. Dolma biber problemi. Saplarını ayıracaksınız. Bu sizin probleminiz. Sizin probleminiz. Siz bu problemi dünya problemi haline getirmeniz lazım. Dünya problemi haline getirmeniz lazım. Dünya problemi haline getirdiğiniz zaman ne olmuş oluyor? İşte bir şeyi bir şeyin içine koy, basıncı yükselt, basıncı azaltınca bir şey oluyor, ayrılıyor sistemden. O sizin dünya probleminiz olmuş oluyor. Dünya problemini yaparsanız ne olmuş oluyorsunuz? Siz çözümler bulmuş oluyorsunuz. O çözümlerden bir tanesini seçtiğiniz zaman sizin çözümünüz olmuş oluyor. Daha kolay bir örnek vereyim. Hepiniz çok iyi hatırlayacaksınız. Hoca yakaladı diye de beni mazur görün. Efendim bizim lise 1'de öğrendiğimiz bir denklem vardır değil mi? 3x kare artı 5x artı 2 eşittir 0. Nedir? İki bilinmeyenli çok basit sabit katsayılı cebirsel denklem. Bu bizim problemimiz. Bunun dünya problemine ax kare artı bx artı c eşittir 0. Dünya problemi de bu. Bunun çözümüne eksi b artı eksi b kare eksi 4ac bölü 2a. Dünya çözümü bu. O zaman buraya a'yı b'yi koyarsanız ne olduğunu pat diye bulursunuz. Ha bunu çözdünüz belki de çoğunuz şu anda. Ben size şöyle bir denklem vereyim. 11 bölü 98 artı hani böyle zor soru sorarlar ya hocalar. 57 eşittir. Bulun bakayım kökünü. Bu kazık oldu. Ha ya bunu bulmak için deneme yanılma yapacaksınız. Ha bilgisayar daha çok yaparsınız. Ya da getirip buraya koyacaksınız. Triz'in yaptığı şey şu kısmı iptal ediyor. Sizin probleminiz diyor bir dünya problemi diyor. Onu da ben size söylüyorum diyor. Dünya problemi yaptığınız anda diyor, şimdi ilk onu anlatacak hemen slaytlarda zaten çözümü var diyor. O çözümü de alın kullanın diyor arkadaşlar. Yani bugün anlatılan o 45 dakikanın özeti bu. Zaten en heyecanlı tarafı da bence olayın burada yatıyor. Tabii ki sorun nerede? Nerede zorluk? Probleminizi tanımlamanız başlı başına bir iş tabii ilk başta. Daha sonra da dünya problemine getirmek de bir iş. Şimdi göreceğimiz gibi. Ama ondan sonra hızla akıyor. I summarized briefly what you told us. Sorumuz var mı Allah Hanım'a ve da bana bu başta? Burayı kaçırmayalım çünkü ilk defa dinleyenler kaçırabiliriz. Bilenler çok sabırla dinlediler. Teşekkür ederim. Bilenlerin olduğunu tahmin ediyorum. Buyurun efendim. Sure.
Bu Rusya'nın almış olduğu 35 bin patent, işte Amerika'nın aldığı 250 bin patent. Sen bahsederken bunların seviyeleri arasındaki farkı bilebiliyor muyuz?
Ben bunu hiç söylemesem Rıfat Bey Benim danışmanım Avrupa Patent Ofisi'nde 10 yıl çalışmış bir arkadaşımız. Seviye nedir Rıfat? Münih Patent Ofisi'nden senin şöyle kısa bir şeyimiz.
Yani Avrupa'da şirketler daha fazla birbirine rekabet içinde olduğu için çok daha küçük şeylere patent alıyorlar. Yani ben şöyle diyeyim, hani Taylor serisinde 6. 7. terimlerine artık şey yapıyorlar.
Ha, tamam.
Ruslarda ise bu kadar fazla şey olmadığı için genelde daha temel, hani patent çıkartan patentlere patent alıyorlar.
Yani bu işi ticaretini yapmıyor Ruslar. Ben de aynı şeyi söyleyecektim. Mesela bir Güney Kore 145 bin patent başvurusu yapıyor. Çin 400 bin, Amerika 500 bin. Taylor serisini hatırlarsınız değil mi? Böyle sayılar uzun uzun gider. 7. 8. bile biz alıyoruz patent bugünlerde. Onun için Ruslarınki daha temel. Birinci, ikinci terimleri, temel patentler.